Değerli basın mensupları, Sayın Genel Başkan lütfedip çağrımıza olumlu yanıt verip bizi kabul ettiği için kendisine ve arkadaşlarına yürekten teşekkür ederim. Doğal olarak başta deprem bölgesi olmak üzere Türkiye'nin pek çok sorununu görüştük arkadaşlarımızla beraber. Yaşanan sorunlarla ilgili hangi çözümleri ürettiğimizi de karşılıklı ifade ettik. E, bu konuda biz e, bir kanun teklifi hazırlıyoruz deprem bölgesiyle ilgili olarak. E, kanun teklifiyle deprem bölgesinde yaşanan sorunları gidermek ve deprem bölgesinden ayrılan kişilerin tekrar deprem bölgesine gelmelerini sağlamak için o konuda da Sayın Genel Başkan'a e, ayrıntılı olabildiğince ayrıntılı bir bilgi verdim. Önümüzdeki günlerde bu kanun teklifimizi de meclise sunacağız. Yani işin özeti, Halil İbrahim sofrasını büyütmeye çalışıyoruz. Beraber olmaya çalışıyoruz, birlikte olmaya çalışıyoruz. Vatandaşların mağdur edilmemesini istiyoruz. En büyük arzularımızdan birisi bu. Ee, yaşadığımız sorunlar e, bireysel sorunların çok çok ötesinde Türkiye'nin sorunları. E, Türkiye'nin sorunlarına ben ne kadar duyarlıysam elbette ki Sayın İnce de en az o kadar duyarlı. E, sorunları karşılıklı masaya yatırmak, e, çözümler üretmek de doğal olarak hem benim görevim hem Sayın İnce'nin görevim. E, bizi kabul ettiği için e, tekrar e, Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına yürekten teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, e, bizler Memleket Partisi olarak biz ittifaklar olmalıdır siyasette. Fakat bu e, ittifaklar menfaat ittifakları, ol, ittifakları olmamalıdır. İlke ittifakları olmalıdır. İlke etrafında. Biz e, ilkelerimiz bizim çok nettir. Biz bir, Atatürk'ü tartıştırmayız. İki, teröre karşı mesafeliyiz. P K K'sına, e, FETÖ'süne, IŞİD'ine, aklınıza kim geliyorsa D H K P C'sine, hepsine, Hizbullah'ına ve biz e, kadın hakları konusunda çok kararlıyız. Asla geri adım atmayız. Biz e, Türkiye'de yine mültecilerin gönderilmesi, sığınmacıların gönderilmesi konusunda çok kararlıyız. Bizim ilkelerimiz bunlar, duruşumuz bunlar. Bu duruştan asla taviz vermeyiz. İlkeler etrafında bu memleketi ayağa kaldırabiliriz ve yine inandığımız bir şey var. Bu Erdoğan gitmelidir. Bu Erdoğan yorgundur. Erdoğan ortak aklı temsil etmemektedir. Erdoğan kibirlidir. Akla inanmamaktadır, bilime inanmamaktadır, hukuka inanmamaktadır. Beş dakika dahi bu memleketi yönetmemelidir. Bu konuda da her tür e, Görüşümüzü açık, net bir şekilde ifade ediyoruz. Sayın Genel Başkan'a tekrar geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, güle güle.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayır, öyle bir şey demedim. Biz döne döne, döne döne Köroğlu gibi savaşıyoruz. Bütün, bütün P K K'lılar, kaçak FETÖ'cüler, herkes ateş ediyor bize sağdan soldan. Biz de Köroğlu gibi döne döne vuruşmaya devam edeceğiz.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin. Pardon hocam. Pardon.